Hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Takım ruhuyla zafere.
Sessiz ve Yoyo. Sahneyi kasıp kavurmaya hazır. Dön Yoyo dön. İstikamet gelecek. Maceramız hiç bitmeyecek. Hadi dans edelim.
İlk kan.
Bundan mükemmel bir dekor olur.
Yardımsız skor.
Hop buradayım.
Düşman katledildi.
Işıklar, kamera ve kayıt. Mutluluğun tanımı yoyo olmalı. Onu atsan da sana hep geri gelmeli.
Yardımsız skor. Yardımsız skor.
O kadar gelip öldün. Ayağına sağlık. Ağzının kenarındaki gülümsemeyi kaybetmeyenler bu hayatta her şeyi başarabilir.
Süper şifa.
Işıksız ve renksiz sahne olur mu hiç ya? Sahne dediğin rengarenk, şen şakrak olur. Hop, bu kapanış gösterisi başlasın. Hı! Kap onları yoyo. Hop, buradayım.
Düşman katledildi.
Hava durumuna bir bakalım. Bugün güneşli, yarın güneşli, her gün güneşli.
Katledildin. Takımın kaplumbağayı katletti.
Henüz perdeyi kapatmanın zamanı değil.
Anlaşıldı.
Geri çekil.
Sisi ve Yoyo karanlığı aydınlatacak muhteşem ikili.
Takım arkadaşın katledildi.
Şovumu sakın böleyim deme.
Takım arkadaşın katledildi.
Hadi eğlenceye katıl sen de.
Ulti kullanıma hazır.
Sakin ol. Sen de şovum henüz bitmedi. Dön Yoyo dön. Hop buradayım. Parti bozanlık yapmasana.
Geri çekil.
Işıklar, kamera ve kayıt.
Geri çekil.
Kapanış gösterisi başlasın.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Dön Yoyo dön. Sonraki gösteri için mükemmel. Dön Yoyo dön. Hadi dans edelim. Hı!
Ulti kullanıma hazır.
Sen davetli değilsin. Kap onları Yoyo.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Saldır! Takımın kaplumbağayı katletti.
Ben de Yoyo bu işi.
Kuleniz yıkıldı.
Bayağı şovum henüz bitmedi.
Seri katil. Bir düşmanı katlettin.
İnfaz edildi.
Sakin ol. Sen de şovumun bir parçasısın.
Bir düşmanı katlettin.
Şovumu sakın böleyim deme. Hop buradayım. Takma kafaya. Hadi kapanış gösterisi başlasın.
Düşman katledildi. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Bir kuleyi yıktın.
Hadi eğlenceye katıl sen de. Dön yoyo dön.
Ulti hazır değil.
Bundan mükemmel bir dekor olur. Parti bozanlık yapmasana.
Saldır!
Ne zaman sahne ışıkları altında olsam kendimi elim şovum henüz bitmedi.
Saldır! Düşman katledildi. Saldır!
Hava durumuna bir bakalım. Bugün güneşli, yarın güneşli, her gün güneşli.
Düşman katledildi.
Hop buradayım.
Seri katil!
Hey. Bileti ziyan ettin. Ağzının kenarındaki gülümsemeyi kaybetmeyenler bu hayatta her şeyi başarabilir.
Kaplumbağaya saldır.
Hop buradayım.
Kana susamış. Toplan!
Anlaşıldı. Kaplumbağa katili.
Mutluluğun tanımı yoyo olmalı. Onu atsan da sana hep geri gelmeli.
Kana susamış. Saldır! Durdurulamıyor. Saldır!
İstikamet gelecek.
Bir kuleyi yıktın.
Maceramız hiç bitmeyecek.
Ulti hazır değil.
Düşman katledildi.
Kapanış gösterisi başlasın.
Yardımsız skor.
Ezip geçti.
Parti bozanlık yapmasana.
Kuleniz yıkıldı.
Hop buradayım.
Yardımsız skor.
Sonraki gösteri için mükemmel.
Rakipsiz.
Sakin ol. Sen de şovumun bir parçasısın.
Bir kuleyi yıktın.
Dön Yoyo dön. Şovum henüz bitmedi.
Efsanevi.
Teşekkürler, teşekkürler, sağ olun.
Saldır. Efsanevi.
Süper hasar.
İnfaz edildi.
Kapanış gösterisi başlasın.
Efsanevi.
Işıklar, kamera ve kayıt. Dön Yoyo dön.
Kuleniz saldırı altında.
Şovum henüz bitmedi. Hadi dans edelim.
Efsanevi.
Ha, bileti ziyan etti.
Kuleniz yıkıldı.
Dön Yoyo dön.
İki de iki. Saldır.
Süper şifa.
Sisi ve Yoyo karanlığı aydınlatacak muhteşem ikili.
Saldır.
Kapanış gösterisi başlasın.
Efsanevi.
Teşekkürler, teşekkürler, sağ olun.
İki de iki. Takımın bir kule yıktı.
Kap onları Yoyo.
Üçte üç.
O kadar gelip öldün. Ayağına sağlık.
Efsanevi. Takım arkadaşın katledildi.
Hop buradayım.
Takımın bir kule yıktı.
Şovum henüz bitmedi.
İki de iki. Üçte üç.
Buradaki gösteri için mükemmel. Hey hey. Not bad. Hop buradayım. Kapanış gösterisi baş.